Evet efendim, biz şu an AK Parti Tarsus İlçe Teşkilatı'ndayız. Yanımızda ise AK Parti Mersin Milletvekili aday adayı Sayın Mehmet Akdoğan var. Ee, evet efendim, sizi tanıyabilir miyiz?
Ben e, bin dokuz yüz yetmiş yedi Tarsus doğumluyum. E, on dört Mayıs'ta yapılacak olan seçimlerde inşallah e, milletvekili aday adayı olarak dün başvurumuzu yaptık. Bugün de ilçemizde arkadaşlarımızla partimizi, teşkilatımızı ziyaret ediyoruz. İnşallah görev verilirse, e, Sayın Cumhurbaşkanımızın takdiri olursa en iyi şekilde partimizi temsil edeceğiz. Buna inanıyorum. Tabii e, ben birlik başkanlığı yapıyorum. E, sürekli üreticilerimizle işte köylerde, Mersin'den, Tarsus'tan Anamur'a kadar tüm mahalleleri, köyleri zaten biliyoruz. E, üreticilerimizi biliyoruz. Yani e, seçim atmosferine tabii alışkınız. İnşallah ayrıştırmadan, birleştirerek bir kampanya yürüteceğiz. İnşallah e, hayırlı olur.
Evet, biz de hayırlısını diliyoruz. Ee, bir de biz e, Akkoza Medya olarak bütün milletvekili adaylarına soruyoruz. E, size de soralım efendim. Milletvekili seçilirseniz Tarsus için ne yapmayı düşünüyorsunuz?
Bizim referansımız bu dağlardaki çobanlardır. Onlara nasıl hizmet ettiğini sorarsanız inşallah amacımız Tarsus'a, Mersin'e en iyi şekilde hizmet yapmak.
Soralım. Neden AK Parti peki başkanım?
Hizmetin partisi de o yüzden. Amacımız hizmet etmek.
Teşekkür ederim.